Merhaba, sayfamıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bugün sizlere acı bakla hakkında bilgiler vereceğim. Acı bakla ülkemizde delice bakla, termiye, Yahudi baklası ve gavur baklası olarak da adlandırılmaktadır. Latince ismi lupinus albus'tur. 1 metreye kadar yükselebilen, el şeklinde parçalı yapraklı, beyaz çiçekli bir bitkidir. Avrupa, Balkanlar ve Türkiye'de bilhassa Marmara ve Ege bölgelerinde yabani olarak yetişmekte, ayrıca yetiştirilmektedir. Güney Amerika Kızılderili kabilelerinden Navajo'lar bitkiyi kısırlık için kullanıyorlardı. Ayrıca bitkiyi kullanan kadının kız çocuk doğuracağına inanılıyordu. Olgun tohumları acı lezzetli de zehirli bileşikler taşıdıkları için bunları uzaklaştırmak maksadıyla kaynar suda bir müddet tutulurlar. Gevşeyen kabuklar soyulup bakla yenir veya bu tohumlar lapa haline getirilerek harici olarak deriye sürülebilir. Tohumlar kavrulup değirmende çekilerek toz haline de getirilebilir. Sabit yağ ve lupinin, spartein gibi alkaloidler taşımaktadır. İdrar arttırıcı, kuvvet verici ve bağırsak parazitlerin düşürücü etkileri bilinmekte ve şeker hastalarında kan şekerini azalttığı iddia edilmektedir. Zehirsizleştirilmiş baklalardan 10-20 adet yenilebilir. Ayrıca adet kanamalarını arttırır ve kolaylaştırır, doğum sonrası akıntıların gelişini rahatlatır. Toz haline getirilmiş kavrulmuş tohumlardan sabah aç karnına bir kahve kaşığı alınır. Harici olarak tohumların lapası yaralı deri hastalıklarında uygulanır.